Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Tema Vakfı'nın göndermiş olduğu hediyelerin kargo paketi açılışını yapacağız. Tema Vakfı'nın Arılar Varsa Yarınlar Var diye bir projesi vardı. Bu proje kapsamında da bir etkinlik yaptılar ve üç bin kişiye hediyeler gönderdiler arkadaşlar. Sadece bir soru sordular. Soruyu doğru cevaplayanlara bu hediyeleri ulaştırdılar. Bu projeyle ilgili videoya ulaşmak için ekranınızın sağ üst köşesindeki bildirime tıklayarak videoya gidebilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi bakalım Tema Vakfı bize neler göndermiş. Evet arkadaşlar, bu şekilde iki tane zarf çıkıyor. Biri büyük, biri küçük, iki zarf. Zarfın içerisine bakacak olursak şöyle büyük olanla başlayalım. Arkadaşlar bu şekilde bir duvar posteri hazırlamışlar. Evet, içerisinden yine bir magnet çıktı arkadaşlar. Şu şekilde bir hediye kartı gibi. Bu mutfakta bulunan sebze ve meyveleri tüketirken arılara teşekkür etmeyi unutma. Arılar varsa yarınlar var şeklinde yazı bulunan bir kağıt göndermişler, sayfa göndermişler. Evet, içerisinden bu şekilde bir küçük zarf daha çıktı arkadaşlar. Bu da kekik tohumu. Çocuklar saksılara bu tohumları dikerek çimlendirecekler ve arılara güzel bir hediye sunmuş olacaklar. Evet, dergimiz var. Arılar Varsa Yarınlar Var dergisi arkadaşlar. Ve çıkartmalar, işçi arı, ana arı, ballı bitkiler çıkartması. Bir boyama sayfası var arkadaşlar. Evet, çocukları mutlu etmeye yetecek hediyeler bunlar. Şöyle küçük zarfı açacak olursak bakalım burada neler varmış.
Evet, yine burada da Arılar Varsa Yarınlar Var yazılı bir broşürümüz kitapçık şeklinde hazırlanmış arkadaşlar. Yine bir kekik tohumu yetişkinler için gönderilmiş bu da. Hem çocuklar için hem yetişkinler için iki zarf hazırlanmış arkadaşlar ve bu şekilde güzel hediyeler sunulmuş. Evet, yine bunun içerisinden de bir tane magnet çıktı. Güzel hediyeler. Ben bu projeyi çok faydalı buluyorum arkadaşlar. Çocukların arıcılığı öğrenmesi, arılara sahip çıkmaları, doğaya sahip çıkmaları açısından destek verilmesi gereken bir proje olarak görüyorum. Bu şekilde güzel etkinliklerin sizlere ulaşmasını istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Tema Vakfı'na da bu güzel hediyelerinden dolayı, bu güzel etkinliklerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.